Ben melamet hırkasını kendim giydim enime. Ar namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ah, Haydar Haydar, taşa çaldım kime ne? Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah, Haydar Haydar, seyreder alem beni. Nesimiye sordular ki yarın ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Ah, Haydar Haydar, o yar benim kime ne?